Herkese merhaba. Project Zomboid'in kış senaryosunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçen sefer helikopter baskını atlatmıştık. Ve ben yeni bir mod keşfettim. Bu arada onu göstermek istiyorum size. Oyunu şöyle... Oyun biraz kasıyor şu anda. Moddan dolayı büyük ihtimalle. Modun adı Hydrocraft. Böyle baştan başlayalım. Böyle hayatta kalma ile ilgili Bushcraft diye bir tane daha silah modu var. Onu da ekledim. Onda da böyle silah yapma falan filan var. Böyle bayağı şöyle hızlıca göstereyim. Silah yapabiliyoruz. Ondan sonra marangozlukla ilgili bir sürü yenilik var. Keresteleri alıp bir paletin üzerine yerleştirdiğimiz zaman çok büyük avantaj sağlıyor. İşte kereste yığını yapabiliyoruz böyle. Kalın halatlarla onları bağlayabiliyoruz. Palet gerekiyor. Aşçılıkta bir sürü şeyler var. Yeni yiyecekler gelmiş. Bal kabağı falan ekebiliyoruz böyle bir sürü. Onlara hatta şuradan asıl bakacağız. Şöyle bir göstereyim, gözünüze aşina olsun en azından. Modda bir sürü böyle yiyecekler falan var. Sonra elektrikte bir sürü şeyler var. Mesela bu benim çok ilgimi çekti. Pilli blender. Değişik el fenerleri. Fünyeler falan gelmiş. Dinamo el feneri. Değişik değişik çok acayip şeyler var. Sağlıkta bir sürü şey var. Mesela sağlık için işitme cihazı var. Böyle solüsyonlar var, kürler var, bilmem neler var. Suyu arıtma tabletleri var. Böyle bir sürü su arıtma şeyleri var. Bizim suyla ilgili derdimiz yok gerçi de. Çok ilgimi çekti bu mod. Gerçekten çok fazla detay var. Bilmiyorum ne kadarını yaparız yapamayız ama merak edenler için multiplayer'ı çalışıp çalışmadı bilmiyorum. Single player'de çalışıyor ama sorunsuz bir şekilde. Gördüğüm kadarıyla. Bir sürü de değişik şeyler geldi. Bal kabağıydı, brokoli, bezelye, beyaz bal kabağı, avokado, armut, ananas, altın patates, acı biber dolusuyla. Hayvan da var bu arada. Hiç şu an ben de bakmadım. İlk kez açıyorum. Sanırım hayvanları besleyip yetiştiriyoruz. Sonra da onları kesebiliyoruz. Hatta intihar notu falan da var. İnek falan var. At var. Atları bağlayıp bir şeyler yapabiliyoruz. Fayton, mayton. Bayağı oyunu Walking Dead'e dönüştürmüşler. Şimdi şu arkadaşların üzerlerini çıkaracağım hızlıca. Bunlar yok olmadan hızlıca üstlerindekileri alalım. Bunları terzilik için kullanacağız sonradan. Bir de şu eve hiç bakmadım. Normalde baltayla şurayı bu bölüm temizleyecektik. Burada bir kütüphane var. Şu kütüphaneyi incelemek istiyorum. Balıkçılık, bunu görmüştük. Üst katta bir şey var mı? Bir dakika, şu odaya da bakacağım. Burada ne var? Cips mips var. Hadi bana kitap ver ne olursun ya. Marangozluk ver yeni başlayanlar için. <clears throat> Öteki türlü biraz zor kasacağız. Bir Discman bulduk. Burada ne varmış? Diş macunu. Bu arada bu modda dişlerimizi de fırçalayabiliyoruz. Diş fırçası olduğu zaman, diş macunu, diş fırçası olduğu sürece dişlerimizi fırçalayabiliyoruz. Çok değişik bir mod. Gerçekten ilgimi çekti. Ne kadarını keşfederiz, ne kadarını edemeyiz bilmiyorum ama Yavaş yavaş öğreniriz eğer hayatta kalabilirsek. Şimdi. Buzdolabında bir şey var mı ona bakmadım. Tamam, buzdolabında hiçbir şey yok. Solar panel yapmamız lazım evimiz için. Solar panel yaptığımız zaman bu evde yok. Normalde üstlerde oluyormuş. Biraz soruşturdum. Şimdi yavaştan buradaki ağaçları kesip buranın etrafını çevirmeye başlayalım. Kendimizi burada güvene almamız lazım. Aslında ilk başta evin kapısını penceresini güvene alsak mı diye düşünüyorum ama. Dur bakalım, önce bir ağaçları keselim. Böyle küçük ağaçlarla uğraşmayalım. Direkt ağaçları keseceğiz. Bunu budayabiliyor muyuz? Bunu da bu da gitsin. Hem şöyle evimizin etrafı açılsın hem de yavaştan evimizin etrafını çevirelim. Makko'ya gideceğim zaten. Aslında Makko'yda o küpleri paletleme olayı olursa bayağı da hafifletiyormuş onları öyle yaptığımız zaman. O şekilde dolu dolu getirebiliriz. Şu ciğer simgesiyle çok böyle gezmemeniz lazım. Fazla açılmayın sakın bu şekilde. Zaten karakter büyük ihtimalle yürüyemeyecek. Yani yürüyecek ama işte hızlı yürüyemeyecek. Shift'e bastığımız zaman bir tepki vermeyecek. Şöyle bak, shift'e basıyorum şu anda, hiçbir değişiklik olmuyor. Ben şimdi evin bahçesindeyim diye sıkıntı yok diyorum ama belli de olmaz. Normal bir mod değil çünkü. Normal bir senaryo değil daha doğrusu. Güzel. Şimdi yavaştan başlayalım. Tamam. Bütün kütükleri kalasa çevirelim. Bu da bize marangozluk kazandıracak. Tahta kalıp yap falan da çıkıyor. Bayağı oyunu ilginçleştirdi bu yeni mod. Tahta kalıp yap. Acaba ne işe yarıyor bilmiyorum. Şu an bunun için ama zamanımız yok. Önce kendi güvenliğimizi sağlamamız gerekiyor. Kes diyelim. Tamam. Bunu da kestik. Bunları da keselim. Bir soba ya da barbekü bulursak aslında güzel olur ama kamp ateşi de yapabiliriz. Hatta kamp ateşi yapıp şu karnımı doyurabilirim. Bir kamp ateşi yapalım ya. Bir tane kamp ateşimiz olsun.
Tamam, kamp ateşimizi yaptık. Şimdi kamp ateşini şuraya, kamp ateşi kur diyelim. Şöyle şuraya doğru yerleştireceğim. Pilav vardı, pilavı pişirelim. Şimdi dalları toplayacağım. Dallar yakacak olacak. Bir türlü tam işe girişemiyoruz. Sürekli bu oyun böyle çünkü sürekli bir şeyler çıkacak yani. Ondan kurtuluşumuz yok. Ağaç dallarını yaksam mı, yakmasam mı? Şu an yakmayacağım ya. Ağaç dalları kalsın. Dal parçaları bulursam daha güzel olur. Burada var biraz dal parçası. Heh, şurada da vardı. Dalları atalım, değerlendirmiş olacağız. Bunları görmüyor. Bir tane de kalas atalım. Onu da üzerimize alalım. Tamam. Aldık mı üzerimize? Aldık. <clears throat> Şimdi buna yakacak ekleyeceğiz. Dalların hepsini ekle. Tamam. Başka ne ekleyelim? Kalas ekleyelim. Tamam. 3 saat 30 dakika boyunca ateşimiz yanacakmış. Çok güzel bir süre zaten. Yeter bize. Gidelim pilavımızı alalım. Burada değildi. Zaten buranın kapısını kırmam gerekecek. Daha burayı boşaltmadık. Burayı düzene sokacağız. Şimdi pilav nerede? Pilav, pilav, pilav. Evet. Şunları alacağız. Ablamız çok yoruldu. Susuzluk da başlamış. Şu suyu değiştirelim. Boş şişe. Başka var mı su şişesi? Allah Allah, olması lazım diye. Neyse. Halledeceğim onu da. Şimdi şunu yere bırak diyelim. Şuraya koyalım. Ateşi yakalım. Tamam, ateşimizi yaktık. Ateşe fazla yaklaşmamamız lazım. Yanarsak geçmiş olsun. Tamam, o pişsin. Ben de gideyim bir üstüm başımı şey yapayım, yıkayayım. Hem de susuzluğumuzu giderelim.
Böyle hepsini doldur gitsin. Bir dakika. Şimdi yemek yanabilir. Fazla güven vermedi. Yanıyor diyor. Tamam, pişmiş. Bunu yiyelim. Tamam. Açlığımızı gidermedi ama. Vallahi gidermedi. Bunu alalım. Bunu da yiyelim. Tamam, en azından karnımızı doyurmuş olduk ufak da olsa. Buraya bırakalım. Biraz da dinlensek mi? Neyse, şu önce bir hafiften bir güvenlik olayını çözelim. Böyle serice envantere değil çantaya alacağız. Çantadan direkt işlem yapabiliyoruz. Tamam. Bunları da alalım. Tamam, canımız gidiyor. Artık yavaştan duvarları yükseltmeye başlayacağız. Maalesef güvende olmak zorundayız oyunda. Oo, burada bayağı değişik şeyler var. Vay anasını. Neler neler var. Çok değişik şeyler var ya. Neyse biz ne istiyor? Marangozluk yetersiz şu anda. Yer döşemesi yapsak ne kadar kaldı ki? Bakayım. Çok da bir şey kalmamış. Yer döşemesi yapalım. Ahşap zemin, çivimiz yok. Çivi ayarlayalım. Var. Acaba arabada mı kaldı çiviler? Evet, arabada kalmış sanırım. Çivi, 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 çivi. Evet. Bir tane alalım. Ondan sonra çivi kutusunu açalım. Şuraya şöyle bir ya da bahçenin arkasında bir kaplama yapalım. Böylece marangozluğumu arttıracağım. Şimdi çivi kutusu nerede? Evet. Çivi kutusunu açtık. Keşke şunu yapabilseydik. Az kalmış ama. Böyle, hatta şuraya yapalım. Kampın etrafını yapalım.
Niye görünmüyor yaptığımız şeyler? Yapıyoruz ama görünmüyor. Kardan dolayı sanırım gözükmüyor. Böyle bir şey yapsak, üst kata çıksak, üst katın etrafında ya da şu pencereleri falan şey yapayım ya. Barikat kuralım. En mantıklısı o. Tamam, burayı barikatladık. Burayı da barikatlayalım varsa. Yine kar yağıyor. Duvarları barikatlayalım. Bu bölüm en azından evi güvenliğe almış olacağız. Level atlamamız gerekiyor maalesef. Level atlayamadığımız için istediğimiz şeyleri yapamıyoruz. Önce pencereleri güvene alalım. Çok fazla pencere var evde. Tamam. Şu anda kalasımız kalmadı. Saat de geç oldu. Uyuyalım yukarı çıkıp. Evet, sular da kesilmiş. <clears throat> Aman ne güzel. Oyunda bir bug var. Şu an bir şey yapamıyorum. Neden anlamadım. Evet, oyunda bug var. Bir mod hata yaptı. Sanırım bu Hydrocraft modunu çıkaracağım gibi duruyor. Oyunu saçmalattı çünkü. Sabah olsun bakalım ne olacak. Sabah edelim. Aşağı inelim bakalım. Hı, silahları niye bu ikinciyi alamıyorum abi? Bir mod bozuyor oyunu ya. Böyle olmayacak. Bir modu değiştirmem gerekiyor. Yıkayamıyorum kendimi de. Yok, bir mod patlattı oyunu abi. Şu 2 dakika Hydrocraft modunu çıkarayım oyundan. Güzel moddu ama maalesef oyunumu patlattı.
Evet, Hydrocraft çıkardık. Şimdi yeniden oyunumuzu açıyoruz. Bakalım düzeldi mi? Hah, tamam. Hydrocraft modundan yapıyormuş. Yani modda sıkıntı var. Ya da ben sıkıntı olan versiyonunu indirdim. Tam emin değilim. Şimdi yer döşemesi yapamadık. Yapmadık daha doğrusu. Gereksiz olduğunu düşündüğümüz için. Böyle keselim. O kedi köpek falan hepsi gitti şu anda. Çok da sorun değil gitmesi. Olsa daha iyi olurdu tabii ki ama yapacak bir şey yok. Oyunun patlamasındansa olmamasını tercih ederim. Tamamdır. Ne alemde? Bakalım. Daha çok var. Bir kitap bulsaydık bu kadar derdimiz olmayacaktı ama maalesef kitap bulamadık. Böyle camlarımızı en azından sağlam alalım. Allah'tan kuyu var. Kuyu olmasa kuyumuz kalmayacaktı. Ondan sonra dolaşacaktık deli gibi. Nerede musluk bulursak. Oo, kilomuz çok fazla oldu. İyi, bütün evi kapatırız bu şekilde ama. Yani dıştan her yerden barikatla kapatırız. Tamam. Ön kapıyı da kapatacağım. Hatta önce dıştan kuralım. Kitap bulsaydık bu kadar uğraşmayacaktık. Yani daha hızlı level atlayacaktık. Şu an atlayamıyoruz. Kitap olmadığı için. Bunlara da kuralım hemen kalasla.
Evimizi güvenlikli yapmaya başladık yavaştan. Bu kapının önüne bir tane yer yapacağım böyle geniş. Oradan büyük ihtimalle atlayarak şey yapacağız. Bir de kapıyı da kapatacağım. Bir ip sarkıtacağız yukarıdan. Onunla aşağı inip yukarı çıkacağız. Hatta onu deneyelim hemen. Ama önce susuzluğumuzu gidermemiz lazım. Bakalım varsa o kadar su. Tamam. Suyumuzu çözdük. Kasede su yok. Şu kaseyi atalım. Çivileri buraya atalım. Tamam, birazcık rahatladık. Bunu da atalım. Tamam, şu an daha iyiyiz. Şimdi eşyalarınıza bakalım arkadaşlar. Bir tane diyelim. Bir tane daha yapacağım. Bir tane daha yapayım, yedek olsun. Tamam. Ben modu oynayan bir arkadaşımdan öğrendim bu arada. O Hydrocraft modunu. Ama herkese maalesef çalışmıyor işte. Öyle de bir modlarda sıkıntılar oluyor. Tamam. Şimdi buradan böyle hop diye inebiliyoruz. Süper. Tamam, artık kapıya ihtiyacımız yok. Buradan girip buradan çıkabileceğiz. Böyle tertemiz. Böyle zombiler evi bassa bile kapıları kırana kadar onlar biz zaten burada her türlü çıkış sağlayacağız. Bu kapı şimdi kalsın. Bu kapıya bir şey yapmayacağım. Ön kapıyı kapattık. İçten kapatmadık ama. Şurada pencere vardı. Onu kapattım mı tam olarak emin değilim. Heh. Bunun eksiği var. Ha, şurada kütük varmış bak. Onları da kalası çevirelim. Tamamdır. 9 tane. Güzel. Bir güneş paneli yaparsak bu evde var ya, kendi kendine yeten bir ev olacak. Tamam. Kapıyı da kapattık mı? Kapıyı dıştan kapattık, içten kapatmadık galiba değil mi? Doğru hatırlıyorum. Evet. Bir iyice evin etrafını gezelim de açıkta bir şey kalmasın. Tamam. Hepsi kapalı. Bir tek kapı kaldı. Bunu da şu an kapamayacağız. Şurayı da içten kalaslayalım. Kapıyı da kilitleyelim.
Tamamdır. <clears throat> Evimiz şu an gayet güvenlikli. Tek sıkıntımız televizyonumuz VHS kaset desteklemiyor muhtemelen. Güzel bir televizyon almamız lazım. Güneş paneli bulmamız lazım. Ekstradan bir sürü kalas kütük falan getirmemiz lazım. Daha fazla malzeme bulmamız lazım. Balta yerine, baltamızı harcamak yerine öyle bir yola gidebiliriz. Yiyeceğimiz kısıtlı. Fazla yiyecek yememeye çalışıyorum. Ciğer çıktı. Şurada dinlendireyim karakteri. Kendine gelsin. Tamamdır. Üzerimizde bir şeyler vardır. Biraz da yemek yiyelim. Krakerleri ye bakalım. Açlığımız hiç kesmedi. Hiç umurunda bile olmadı. Hemen şöyle bir yiyecek yiyelim. Tamamdır. Bu bölüm evimizi sağlama aldık. En azından şimdilik belli yerlerden zombi gelse bile bir kaçış noktamız var. Bir sonraki bölüm garajda düzenlemeler yapacağız. Üstümüzdekileri sandıklara atacağız. Oradan Makko'ya gitmeye çalışacağız. Makko'dan güneş panelleriyle ilgili şeyler bulup evimize güneş paneli kurmaya çalışacağız ki sürekli bir elektriğimiz olsun. Zaten elektriğimiz olduğu zaman çok rahatlatacak bizi. Bir de sonra suyla ilgili bir şeyler yapmaya çalışacağım. O biraz zor olacak. Yani düşünüyorum ama sanırım bir yapı yapmak gerekiyor. Çatıya nasıl koyacağım hiç fikrim yok açıkçası şeyleri, su depolarını. Su depolarını koyup çünkü çatıdan alabiliyoruz suyu. Ama gerçi suya gerek yok. Su kuyuda da var ileride. İlerideki kuyudan bütün işimizi hallederiz. Suyla ilgili bir şeye gerek yok. Elektrik yapsak bizim için yeterli olur. En azından evimizde elektriğimiz olur. VHS kasetleri izleriz. Yemek pişiririz. O işi öyle çözeriz. Evet, bu bölüm bu kadardı. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.